Şu anda çocukluğumuzun vazgeçilmezi tahta arabalar. Yalnız bu araba herhalde Karadeniz bölgesinin en modern tahta arabası. Çünkü rampa aşağı kilometrelerce gittiği için yukarı çekebilmek için bunu bir aracın arkasına bağlayıp yükseğe taşıyoruz. Oradan sonra tekrar binip kilometrelerce devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi önde çeki demiri ve yuvarlak direksiyon, yarım simit. Ortada araba koltuğu, oturma yeri yapılmış, oldukça lüks. İkinci sıra boş ve eklemeli yapılmış ki dönebilsin virajları. İşte görüldüğü gibi arkada da yatan koltuk sistemi var ve koltuğun önünde de oturan kişi konforlu olsun diye elini tutacağı e, tutma kısmı var. İnanılmaz güzel bir araba. Evet Ender, bir bin bakalım, otur da oturuşunu görelim. Bu harika bir araba. Şimdi birazdan bu arabayla seyahat edeceğiz. Evet. Harika. Güzel. Bir de ben bineyim istersen. Bakalım nasıl gidiyor. Ver bakalım. Yalnız bu arabanın ikinci bir özelliği var. Ee, altı tane bilyesi. Şurada da pedal fren sistemi var. Bu frenler araba lastiğinden yapılmış, bildiğim balata. Burada menteşeler var ve harika. Yalnız bu rampa aşağı öyle bir hızlı gidiyor ki inanılmaz. Belki kırk elli kilometre, belki daha da fazla hızlanabilen bir araba. İnsan korkuyor bunu. Fren sistemini, ha, frenleri kaldırdım. Oo. Harika. <laughs> Oo. Ay, yavaş yavaş. Vallahi. Ne biçim araba. Oo. Şu anda yol verdik Mercedes. Hey. İnanılmaz bir şey, inanılmaz. Böyle bir zevk yok. Oh. Wow. Rampa o kadar fazla ki fren tutmuyor ha. Oh. Yalnız unutmuşum kullanmayı Ender. Oh. Gel arkaya otur, gel. Otur otur. Evet, şu anda yolcular bindi, seyahate başladı. Hey! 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 Hey!
İnanılmaz zevkli bir şey. Çocukluğumun hatırası. Böyle bir araç yok. Yatabiliyor koltuklar. Evet. Çok özel bir araç. Dönebiliyor istediğin gibi. Ve devam ediyor. Şu anda şoför yok. Tek kişi çekiyor ve inanılmaz zevkli. Arkada da poşet yeri var. Tabi burada da istediğin malzemeyi koyabiliyorsun. Buraya. Aldığın ürünleri, besinleri ya da ne taşıyacaksan. Altı tekerlekli. Harika bir araç. Bilindiği gibi Karadeniz'de biz bunu eskiden tekerlerini ağaçtan yapardık, içini oyardık. Şu anda bilye sistemi ve o nedenle çok hızlı gidiyor. Yani frenleri bile zor tutuyor. Harika bir duygu yaşadım. Evet, çocukluğuma geri döndüm. Hepinize teşekkür ediyorum.